Sevilay İncedere YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim güzel ailem, değerli abonelerim. Sararmış yastıkları nasıl kar beyaz yapabiliriz ona bakalım. Ne deneyimin var senin? Hiçbir şey. Temizliğe mi gittin? Yok. Bir eğitim mi aldın? Yok. Nereden biliyorsun sen bu işi de bu karışımları yapıp da insanların eşyasına zarar veriyorsun? Bu karışımla birkaç tane yastık ya da yorgan yapabilirsiniz. En etkili ve en doğal temizleyicidir. Sevilay İncedere YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim güzel ailem, değerli abonelerim. Hala abone olmadıysanız abone olmayı, diğer temizlik videolarımdan, yararlı bilgilerimden, faydalı bilgilerimden haberdar olmak için de aşağıdaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın ki yıllarını bu işe vermiş bir insan, tecrübeli bir insanın paylaşımları var bu kanalda, bu sayfada, YouTube kanalında. Öyle diğer vloglar gibi, işte paylaşılan videolar gibi uyduruk uyduruk şeyler paylaşmıyorum ki çünkü yıllarımı verdim. Yıllardır temizlik sektöründeyim. Bunu her defasında söylüyorum ki içinizde şüphe kalmasın. Oteller, inşaatlar, işhanları, evler, bungalovlar temizledim. Günde 3 ev temizliyordum. 2 eve gidiyordum. Bir de kendi evimi temizliyordum. Zaten bilenler biliyor beni. Konu komşum biliyor zaten. Yıllardır temizlik sektöründeyim. O yüzden de içim rahat, gönlüm rahat. Çalıştığım evlerdeki, kendi evimdeki deneyimlerimi burada paylaştığım için çok da mutluyum. O kadar çok karışımlarımdan, paylaştığım videolardan, işte deneylerimden evinde yapıp da bana dua eden o kadar çok insan var ki ne mutlu bana ki insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Şimdi lafı uzatmadan gelin bugün sararmış yastıkları nasıl kar beyaz yapabiliriz ona bakalım. Onu paylaşacağım. Özellikle erkeklerin baş yastığı ki eminim birçoğunuzun başına geliyordur ki birisi de benim eşim. Eşim de çok terliyor. Ben bu yastığı 3 aydır yıkamıyorum ki size deney yapacağım. Şimdi temiz yastıkta göstermenin bir manası yok. Evinize boraks alın. Boraks alın, çamaşır sodası alın. Beyazlarınızı, perdelerinizi, beyaza yakın çamaşırlarınızı, açık renkli koltuklarınızı silerken bir yemek kaşığı boraks eklerseniz daha da güzel açılacaktır. Daha da o kirlerinden arınmış olacaktır. Şimdi boraks en uygun, yani en fiyatı en uygun, en etkili ve en doğal temizleyicidir. Şimdi bu yastık sapsarı, özellikle orta kısmı. Bunu eski haline nasıl çevirebiliriz? Hemen onu göstereceğim. Bize gerekli olan malzemeler bulaşık deterjanı. Unutmayın ki bulaşık deterjanında da leke çıkarıcı özellik vardır.
Ben çünkü bulaşık deterjanı ile siyahlarımı yıkıyorum. 9 senedir. Bilenler biliyor. 9 senedir ben siyah çamaşırlarımı bulaşık yıkama, yani elde yıkama deterjanı ile yıkıyorum. Solmasını engelliyor. Diyelim ki toz deterjanlarla yıkadığınız zaman üstünde beyaz beyaz kalıntılar kalıyor. Toz oluyor. Beyazlar toz içinde oluyor. Toz deterjanla yıkadığınız zaman. Ama bulaşık deterjanla yıkadığınız zaman içine çok az bir şey yumuşatıcı koyup köpüğünü kesebilirsiniz. Yumuşacık çıkıyor. Ne toz oluyor, ne deterjan kalıntısı kalıyor. Tavsiye ederim bunu da size. 9 senedir kullanıyorum kendim. 2 yemek kaşığı bulaşık deterjanı koydum. Şöyle boraks, yarım ölçek kadar boraks ilave ediyorum. Çamaşır sodası. Bunu da ilave ediyorum. Bu karışımı birkaç yastıkta da yapabilirsiniz. Benim bir tane yastık olduğu için bir tanesini de yapacağım. İyice karıştırıyorum kızlar. İyice deterjanlar. Bunu yorganlarda da yapabilirsiniz. Diyelim ki yorganınızın bir yerinde leke varsa onu yapıp sürüp bu şekilde makineye atabilirsiniz. Ya da bu karışımı yapıp makinenin kazanına atıp yorganınızı makinenin kazanına koyup yıkayabilirsiniz. Şöyle iyice aktifleşsin. Kaşıkla karıştırıyorum. Benim verdiğim karışımları evinizde gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Emin olun ki hepsi denenmiştir, onaylanmıştır ve sizinle paylaşılmıştır. Şimdi 2 gün önce bir paylaşım gördüm. Camları silerken cam suyuna yumuşatıcı koyuyor. Ya Allah aşkına akıl var, mantık var. Cam suyuna yumuşatıcı konulur mu hiç? O cam ayran gibi olmaz mı? Süt dökmüş gibi olmaz mı? Yani yumuşatıcıya ne gerek var? Ya da başka bir şeyler karıştırıyorlar. İşte sirke, parlatıcı, bulaşık deterjanı. Bunu üçünü dört, diş macunu. Üçünü dördünü karıştırıp cam suyu yapıp cam siliyor. Ya o kadar karışıma ne gerek var? O sadece bir cam. Yağ yok. Tamam, toz olur, kir olur. Yani bir yağ yok, bir şeysi yok. O kadar uyduruk uyduruk paylaşımlara ne gerek var Allah aşkına? Cam silerken önce kirini alın. Sonra yarım kova suya bir çimdik. Bak şöyle çimdik dediğim şu. İki parmağımın arasında tuz ekleyip ıslak silip arkasından kurularsanız ışıl ışıl olacaktır. Toz tutmayacaktır. Yağmur suyu tutmayacaktır. Bunun sebebi ise suya attığımız tuz. Çünkü o tuz suyu yumuşattığı için ışıl ışıl yapacaktır. Şöyle iyice karıştırayım. Bu iyice aktifleşti. Yani o tür şeylere inanmayın. Eşyanıza zarar vermeyin. Vermeyin. Yazık, günah. Bir tanesini benim kendim evimde yaptım. Dediler ki işte temizlik takıntım olduğu için Bir paylaşım gördüm. Mikserler var ya, rondoların. O içindeki bıçağı basıp çıkardığınız anda oranın o içinde kirler oluyormuş o mikserin etrafında. Onu yıkayıp tekrar takacakmışız. Ben de onlara uydum. Bıçağı bastım, evet çıktı. Yıkadım, taktım, olmuyor. Ben takıyorum, o düşüyor. Ben takıyorum, o düşüyor. Meğerse onun içindeki kir değilmiş. Bıçağın güzel dönmesi için, hani daha çabuk dönmesi için, takılmaması için ona uygulanan bir yağ gibi bir şeymiş. Onu ben ürün aldığım yerden, mikseri aldığım yere sorduğum zaman hemen anladı. Dedi ki Sevilay abla dedi, sen herhalde dedi Instagram'da, sosyal medyada paylaşılan videoya inanıp yaptın değil mi? Evet dedim. Yani hemen anladı adam. Ondan sonra işte o bana 500 TL'ye geçen sene mal oldu. O yüzden inanıp hiçbir şey yapmayın. Çünkü uydurup uydurup yapıyorlar onları. Hani temizlik işine gitse, mesela diyelim ki yıllardır temizliğe gitmiş, oteller, inşaatlar, işhanları temizlemiş, bir kireç nasıl sökülür iyi bilir. Pimapenlerdeki yapışkanlar nasıl çıkarılır çok iyi bilir çünkü emek etmiş, yıllarını vermiş. O tür paylaşımlara inancım sonsuz. Ama evde oturduğu yerde uydurup uydurup paylaşıyor. Ne deneyimin var senin? Hiçbir şey. Temizliğe mi gittin? Yok. Bir yerden bir eğitim mi aldın? Yok. Nereden biliyorsun sen bu işi de bu karışımları yapıp da insanların eşyasına zarar veriyorsun? Neyse, çok konuştum ama bilgilendirmek istedim ben sizi. Şöyle iyice karıştırdım. Şöyle ortasına dökeceğim. Bu fazla gelebilir. Dediğim gibi siz bununla, bu karışımla birkaç tane yastık ya da yorgan yapabilirsiniz. Şöyle altına poşet sermişim. Çünkü yatağımın üstüne koyduğum için altında bir tane poşet serdim ki yatağa geçmesin. Yastık yorgan olduğu için hani diğer odalara geçirmek istemedim. Şunu şu şekilde iyice üstüne yayacağım. Acayip sararmış. Çabuk sürülmesi için isterseniz siz bir yemek kaşığı da sıcak su ekleyebilirsiniz. Hani yastığın üstüne çabuk sürülmesi için. Biraz uğraştırıyor çünkü krem gibi olduğu için. Biraz daha ekleyeyim. Biraz su katsaymışım daha çabuk yayılacakmış yastığın üstüne. Sizler dediğim gibi bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı kaynar su ekleyebilirsiniz. Şimdi bu yastık böyle 1 saat 2 saat bekleyecek ki bayağı bir sarı olmuş yastık. 2 saat falan bekleyecek. Sonra ben bunu makineye atacağım. Yıkayacağım ve son halini getireceğim. Bakın şöyle, hatta belli oluyor içindeki elyaflar, pamuklar. Evet kızlar, karışımı sürdüm. Şimdi makineye atmaya gidiyorum, çamaşır makinesine.
Evet benim değerli abonelerim, yastığım çıktı. Hem de kar beyaz olarak. Şöyle iki tarafını da göstereyim. Şimdi çıkardım ama ıslak. Kuruduğu zaman daha da kar gibi bembeyaz olacaktır. İçindeki pamuklar ıslak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız hala abone olmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz beni dinleyin. Ben boş bilgi paylaşmam. Ben sizin evinize, eşyanıza zarar verecek bilgiler paylaşmam. Yıllarımı vermişim bu işe. Öpüyorum, hayırlı günler diliyorum.